on yedi yaşındaki çocuğu tutukladınız. Ya millete hakaret eden Sözcü'yü? on yedi yaşındaki bir çocuk Atatürk resmini eline alarak arkadaşlarıyla gereksiz bir şakalaşmaya soyunur. Hoş olmayan bir görüntü verir. Yanlış oldu diye açıklama yapar, hatayı kabul eder. Olsun, itirazlar gırla. Sen hangi okuldasın? He, tamam, sen yetmezsin, okulunu da afişe edelim. Öğretmenlerini de unutmayalım, onları da suçlu gibi gösterelim. Beyaz Türklerin bir lisesinde benzer bir görüntü benzer şekilde sosyal medyaya yansır. Ne yapsak, ne yapsak da öğrencinin devam ettiği lisenin ismini yazmasak, bir lisede diyerek öğrencinin hangi lisede bu hareketi gerçekleştirdiğini yazmasak diye çırpınır dururlar. on altı yaşında Antalya'daki bir lise öğrencisi geçtiğimiz yıl sınıf içinde Kur'an-ı Kerim'e tekme atar. Görüntü sosyal medyada yayınlanır. Biz dahil çocuk bu, çocuğu kazanmalıyız. Aman polis veya savcı devreye girmesin, anne babasının ikazı, öğretmenin uyarısı yeterli deriz. Nitekim de öyle olur. Ne gözaltı ne tutuklama yaşanmaz. Bir başka lisede on yedi yaşındaki bir öğrencinin hatalı davranışı sonrasında hurra! Ne kadar dindara saygısızlıklarıyla ünlü koro varsa hepsi birden saldırıya geçer. Savcı uyuyor mu, niye bu öğrenci tutuklanmıyorla başlarlar. Yetkili savcının hangi yıl göreve başladığı, hangi okullarda okuduğu, görev yeri belirlenirken çekilen kurada hangi AK Partili Adalet Bakanı'nın yanında durduğuna kadar çeteleyi afişe ederler. Nitekim sonuçta on yedi yaşındaki küçük öğrenciyi tutuklatırlar. Mustafa Kemal'in oturduğu makama hem de halkın seçimiyle oturan Cumhurbaşkanına alçakça küfürler edildiğinde ise suçu işleyenler gizlenmeye çalışılır, adı kısaltılır, soyadı kodlanır, anne babasından bize ne, suç şahsidir denilir. O yaşta çocuğun öyle küfür etmesi pek makul değil. Acaba anne babası paylaşımı yapmıştır da çocuğuna mı suçu yıkıyorlar ki sonrasında da çocuklar tutuklanıyor diye algı oluştursunlar deriz. Tınlamazlar. Mustafa Kemal için yapılan bir saygısızlıkta eylemin faili adı soyadıyla, hatta ön adı arkadaşlar arasında lakabıyla birlikte açıkça yazılır. Okulun ismi yazılır, okul aile birliğindeki velilerin adları soyadları yazılır. Daha durun, annesinin, babasının, dedesinin, ninesinin, ebesinin, kuzeninin, tüm ceddinin şeceresini çıkarıp saldıracağız diye de tehdit ederler. Tayyip Erdoğan'a küfür edildiğinde ise E, düşünce hürriyeti diye bir şey var. Modern dünyada hele hele çocukların böyle suçlarla kriminalize edilmesi çok yanlış derler. Mustafa Kemal'e yönelik tekrar yanlış bir hareket söz konusu olduğunda ne çocuk derler ne düşünce hürriyeti derler. Sadece çocuğu değil öğretmenlerini de tutuklayın diyerek topluma had bildirmeye kalkışırlar. Dindar birisine hakaret eden kendi mahallelerinden birisi olduğunda tutuklama ne? Hem de bir hakaret suçunda bir insanı nasıl tutuklarsınız? Tutuklama bir tedbirdir, ceza değildir. Yargılama aşamasında hakaret suçlarında asla tutuklama olmaması lazım derler. Profesörleri sıraya girer, anayasa hukukçuları ben de o görüşteyim, ben de der. Stajyer hakimleri, stajyer avukatları bile olmaz tabii, hukukun üstünlüğü endeksinde çok gerilerde yer almamızın sebebi işte bu derler. Mustafa Kemal'e yönelik bir saygısızlık söz konusu olduğundaysa tutuklama verildi ama ilk duruşmada bırakırlar. Böyle hukuk olur mu? Böyle ceza sistemi olur mu? Tutuklanan öğrenci asla tahliye edilmemeli, davanın sonuna kadar tutuklu kalmalı diye ayaklanırlar. on sekiz yaşından küçük birisi mevcut seçilmiş cumhurbaşkanına hakaret ettiğinde, hatta küfür ettiğinde, e canım küfür etmişse etmiş, sonuçta on sekiz yaşından küçük birisinden bahsediyoruz. on sekiz yaşından küçükler için, on beş yaşını doldurmayanlar için ayrıca daha fazla indirim var, verilecek cezanın üçte biri indirilmesi gerekir. E bu çocuğun yatacağı ceza kalmıyor ki tutukluyorsunuz diyenler, sıra vefat eden ilk cumhurbaşkanına gelince hakaret bile değil, sıradan eleştiri söz konusu olduğunda ne yani çocuk diye büyük kurucumuza yapılan saygısızlığı tebrik mi edeceğiz? Herkes işlediği suçun cezasına katlanmalı, suçu işlerken cezaevine gireceğini düşünecekti diyerek tutuklamadan asla taviz verilmemesini isterler. Hatta mahkeme verilecek cezadan hiçbir indirim uygulamamalı, cezayı alt sınırdan uzaklaşarak daha yükseğinden vermeli, haddini bilmeyen Atatürk düşmanı on sekiz yaşından küçük bile olsa hemen tutuklanmalı derler. Sürekli somut örnekler üzerinden yazı kaleme aldığımızı bilen okurlarımız bu sefer somutluktan kaçınmışsın diyecekler. Hayır, birebir şahidiyim, birebir muhatabıyım, birebir mağduruyum. Anlattığım çelişkiler birebir yaşanan çelişkiler. Sadece medyada değil, mahkeme salonlarında da tekrarlanan çelişkiler. Akit T V'de bir haber bülteni yayınlanırken bir harf yer değiştirmiş, Anıtkabir yerine bir başka kelime K J'de çıkmış. Canım siz de böyle bir hata yapmasaydınız diyerek suç duyurusunda bulunmak için sivil toplum kuruluşu diye kendisini tanıtanlardan siyasetçilere, barolara kadar hepsi sıraya girer. Aynı gün Sözcü gazetesinin, Milliyet gazetesinin de benzer hataya imza attığını hatırlatırız, gösterir, ispatlarız. Yine de onlara açılmayan dava Akit T V'ye açılır. Riyakarlık, ilkesizlik sadece davanın açılışında değildir. Adana Barosu'ndan başlayın İzmir Barosu'na, İstanbul Birnoğlu Barosu'na kadar Onlarca baro davaya müdahale dilekçesi verir. Mahkum edin, en ağırından cezalandırın şunları derler. Tayyip Erdoğan'la ilgili davalarda ceza alt sınırdan verilmeli, kravat indirimi yapılmalı, cezanın altıda biri indirilmeli, ayrıca ceza paraya çevrilmeli, o da hükmün açıklanmasının geri bırakılması yoluyla tümüyle askıya alınmalı diyenler, Atatürk'e hakaret iddiasıyla bize açılan davada talepleri şöyle sıralıyorlar. Ceza alt sınırdan uzaklaşarak verilmeli. Cumhuriyet'in kurucusu Büyük Atatürk'e yapılan kasıtlı hakaret sebebiyle ceza kanununda belirlenen en üst sınırdan ceza verilmeli. Cezadan hiçbir indirim uygulanmamalı. Tam aksine medya aracılığıyla suç işlendiği için cezada artırmaya gidilmeli. Ceza paraya çevrilmemeli. Erteleme veya hükmün açıklanmasının geri bırakılması şeklindeki uygulamalar asla düşünülmemelidir. Soyut ifade değil bunlar. Birebir yaşanan somut davalardan size aktardığım gerçekler. Bir de on yedi yaşındaki çocuğu bahane edip Türk milletinin dindar insanlarını toptan hedefe koyan ve tahkir eden Sözcü gazetesi var ki onu ne siz sorun ne ben söyleyeyim. Çırılçıplak bir adamı karikatürize edip şükür ki ezanlar susmadı dedirtmek bu millete ve milletin inancına hakarettir. on yedi yaşındaki çocuğu tutuklatan savcı ve tutuklayan hakimi göreve davet ediyorum.